Merhaba sevgili kardeşler, bir pazar günü tekrar birlikteyiz. Geçen hafta sizlere oruç hakkında paylaşmıştım. Hristiyanlıktaki oruç nasıl diye. Konumuz uzun olduğu için bitiremedim ve bu hafta da oruç konusuna devam etmek istiyorum. Tabii ki gördüğümüz gibi, bildiğimiz gibi oruç Hristiyanlıktaki önemli disiplinlerden bir tanesidir. Ve Hristiyan olan bir kişi bu disiplini hayatında uygulamalıdır. Ruhsal olarak gelişmek için, ruhsal olarak büyümek için, olgunlaşmak için oruç Hristiyan hayatında çok önemlidir. Özel bir zaman olması gerekmiyor. Her zaman sürekli olarak bizler oruç tutabiliriz. Geçen haftaya kısaca bir göz atacak olursak oruç tutmanın 6 önemli noktasından söz etmiştik. Bunlardan bir tanesi biz kendimizi alçaltmak için oruç tutuyoruz. Rabbin önünde kendimizi alçaltmak, günahlarımızı itiraf etmek için oruç tutuyoruz ve Rabbin büyüklüğünü, Rabbin yüceliğini ilan ediyoruz. Oruç tuttuğumuz zaman Rab bizlere kendi eksikliğimizi göstertebilir, tövbe etmemiz gereken şeyleri göstertebilir demiştik. Birinci nokta bu. İkinci olarak Tanrı'ya daha çok yakınlaşmak için, onun yakınlığını, onun ilgisini, onun sevgisini daha çok görebilmek için, onu daha iyi tanıyabilmek için bizler oruç tutuyoruz. Üçüncü noktada Tanrı'nın isteğinin ne olduğunu görebilmek, anlayabilmek için ve yaşamımızda yol göstermesini görebilmek için oruç tutuyoruz. Dördüncü olarak iyileşmek için, şifa almak için bir rahatsızlığımız varsa Rab'den şifa dilemek için bizler oruç tutuyoruz. Beşinci noktada normal yollarla başa çıkamayacağımız zor durumlarla karşılaştığımız zaman, herhangi bir krizle karşılaştığımız zaman bizler Tanrı'nın el atmasını istediğimiz zamanlarda oruç tutarak Rab'be dua ediyoruz ve Rab'den yardım diliyoruz. Ve son olarak da diğer insanlar için dua etme konusunda, onlara yardım edebilmek için bilgelik Rab'den isteme konusunda ve bazı durumlarda cinleri kovabilmek için bizler oruç tutuyoruz. O zaman bu hafta orucun süresi ne kadar olmalıdır? Kutsal kitapta biz bunu nasıl görüyoruz? Bu konu üzerinde paylaşmak istiyorum. Kutsal kitaptaki insanlar ne kadar uzun süre dua ettiler? Orucun çeşitleri nedir? Bu konulara hep birlikte beraber bakacağız. Tabii ki eğer oruç tutmaya çok alışık değilseniz, eğer haftanın bir gününü oruç için ayırabilirsiniz ve örneğin sadece başlangıç olarak öğle yemeğini yemeyerek oruca başlayabilirsiniz. Daha sonra bunu artırarak öğle yemeğini ve akşam yemeğini ya da sabah kahvaltısını ve öğle yemeğini yemeyerek oruç tutabilirsiniz ve daha sonra bunu bir güne çıkartabilirsiniz. Tabii ki sağlık durumunuz eğer el vermiyorsa o zaman oruç tutmanız gerekmiyor. Sadece dua ederek Rab'be tapınabilirsiniz. Rabbin sözünü okuyarak Rab'be bakabilirsiniz. Kutsal kitaba o zaman baktığımız zaman kutsal kitaptaki insanların çeşitli şekillerde ve sürekli olarak oruç tuttuklarını görüyoruz. Bazı ayetlere bakacağız. Kaç gün oruç tuttular, ne kadar zaman oruç tuttular? Bu konuyu kutsal kitaptan araştıracağız. Örneğin Hakimler kitabında 20. bölüm ve 26. ayetlerde İsrail oğulları ile Benyamin oğulları arasında bir savaş vardı, anlaşmazlık vardı ve savaşa girişmişlerdi. İsrail oğulları bu konuda Rab'den bilgelik istiyorlardı ve dua ettiler ve oruç tuttular. Şöyle okuyoruz. Rab'be danıştılar ve o gün diyor akşama kadar oruç tuttular. Yani o gün Rab'be danıştıktan sonra ne kadar saat varsa o gün içinde Rab'be oruç tuttular ve Rab onlara bu oruçtan sonra ve duadan sonra zafer verdi ve Benyamin oğulları karşısında zafer kazandılar. Yine 1. Samuel kitabında görüyoruz. Orada da Filistliler ve İsrailler arasında bir savaş vardı ve Kral Saul ve onun oğulları öldürülmüşlerdi. İsrailler çok büyük bir yara almıştı. Daha sonra Yaveş Gilat halkının bu durum karşısında 7 gün boyunca oruç tuttuklarını görüyoruz. Tabii ki bu 7 gün oruç tutarken muhakkak sıvı tüketmiş olmalılar. Çünkü insan normal şartlarda 3 günden sonra su içmeden dayanamaz. Su içmesi gerekiyor. Büyük olasılıkla sıvı tükettiler ama 7 gün boyunca akşamları yediler mi yemediler mi bilmiyoruz ama 7 gün oruç tuttuklarını bizler görüyoruz. Davut Peygamber'e baktığımız zaman Davut Peygamber de Batşeva'yla günah işledikten sonra bir oğlu olmuştu ve Natan peygamber oğlunun öleceğini söyledi. Bunun üzerine Davut peygamberin 7 gün boyunca oruç tuttuğunu, daha doğrusu hiçbir şey yemediğini, Rab'be yakardığını görüyoruz. Bu 7 gün boyunca Davut peygamber oruç tuttu ama bu işlediği günahın sonucunda Rab onun oğlunu yanına almaya karar vermişti. Davut'un işte 7 gün boyunca oruç tuttuğunu kutsal kitapta görüyoruz. Daha sonra çok tabii örnekler var ama Nehemya bölümünde Nehemya peygamberde İsrail halkının Yeruşalim'de sıkıntı içerisinde ve utanç içerisinde olduğunu görüyor ve Yeruşalim'in surlarının yıkık durumda olduğunu fark ediyor, duyuyor. Ne yapıyor? Hemen ağlamaya başlıyor, günlerce yas tutuyor ve oruç tutuyor. Nehemya peygamberin de kaç gün boyunca oruç tuttuğunu bilmiyoruz. Ancak oruçla, duayla, ağlayışla, yakarışla Rabbin önüne gidip Rab'den bilgelik istediğini görüyoruz. Ve tabii ki Rab onun bu yakarışını, duasını, orucunu anlıyor, cevap veriyor ve ona bereketliyor ve yaptığı işte her zaman başarılı oluyor. Bunun gibi geçen hafta paylaştığımız gibi Ester kitabında da Yahudiler zor durumdaydı. Yahudiler tamamen katledilecekti, yok olacaklardı. Bunun üzerine Mordekay'la konuşan Ester bütün halkın oruç tutması için buyruk veriyor ve kendisiyle beraber, hizmetçileriyle beraber 3 gün 3 gece halk oruç tutuyorlar, dua ediyorlar, Rab'be yalvarıyorlar. Bu 3 gün boyunca ne yemek yiyorlar ne de herhangi bir içecek içiyorlar. Hiçbir şey yemeyerek ve içmeyerek oruç tuttuklarını Ester kitabında görüyoruz. Davut Peygamber'in aslında kutsal kitapta da birçok sefer oruç tuttuğunu görüyoruz. Çok sık oruç tuttuğunu görüyoruz. Özellikle sıkıntı zamanlarında, zorluk zamanlarında, Rab'den yardım ve bilgelik istediği zamanlarda oruç tuttuğunu görüyoruz. Örneğin Mezmur 109 24. ayetlerde o kadar çok oruç tutmuş ki Davut Peygamber diyor ki dizlerim titriyor oruç tutmaktan, bir deri bir kemiğe döndüm. Davut Peygamber o kadar çok oruç tutuyordu ki artık herhalde ayakta duracak imkanı kalmamıştı. Dizleri titriyordu. Bir deri bir kemiğe döndüğünü duyuyoruz. Tabii ki Davut Peygamber bunu gönüllü olarak yapıyordu. Rab'be daha çok yakınlaşmak için, onu daha çok tatmak için, onun yardımını, onun elini kendi üzerinde görmesi için Rab'be yalvarıyordu ve Rab'be yakarıyordu. Yine daha sonra Daniel kitabına baktığımız zaman Daniel peygamberin de sık sık oruç tuttuğunu görüyoruz. Ancak Daniel kitabında görüyoruz ki Daniel peygamber 3 hafta boyunca et yemekten ve şarap içmekten uzak durmuştu. 3 hafta boyunca sebze tüketti ve büyük olasılıkla su içti. Buna aslında biz perhiz diyoruz. Dolayısıyla bu ayetlerden büyük olasılıkla insanlar et ve süt ürünlerinden uzak durarak perhiz orucu tutuyorlar. Bunu Daniel kitabı 10. bölüm ve 2 ve 3. ayetlerde görüyoruz. Daha sonra Yunus peygambere baktığımız zaman Yunus peygamber de Ninova halkına gitmesi gerekiyordu ve Ninova halkının tövbe etmesi gerektiğini söylüyordu. Bildiğiniz gibi Yunus peygamber oraya gitmek istemedi ancak Tanrı bir şekilde Yunus'un Ninova'ya gitmesini sağladı. Ve Yunus peygamber Ninova'ya gittiğinde 3 günde ancak şehri dolaşabilirdi ancak çok basit bir müjdeyi duyuruyor. Tövbe edin, yoksa Rab bu kenti yok edecek. Ve ilginçtir, Yunus'un bu basit ve isteksiz söylemesine rağmen bütün halk ve kral Rabbin önüne geliyorlar ve tövbe ediyorlar. Orada da tıpkı Ester kitabında olduğu gibi hiçbir şey yemiyorlar ve hiçbir şey içmiyorlar. Hatta buradaki oruca hayvanları da katıyorlar. Tabii ki zorunlu olarak hayvanlara da herhangi bir yemek vermiyorlar. Yunus 3. bölüm 7. ve 9. ayetlerde şöyle okuyoruz. Hiçbir insan ya da hayvan ister sığır ister davar olsun ağzına bir şey koymayacak, otlamayacak, içmeyecek. Bütün insanlar ve hayvanlar çula sarınsın. Herkes var gücüyle Tanrı'ya yakararak kötü yoldan, zorbalıktan vazgeçsin. Belki o zaman Tanrı fikrini değiştirip bize acır, kızgın öfkesinden döner de yok olmayız. Burada bütün halkın tövbe ettiğini, Rab'be yöneldiğini, oruç tutup kül döktüklerini görüyoruz ve Rab onların bu tövbesini kabul ediyor ve Ninova şehrini yok etmekten vazgeçiyor.
Ve özellikle Süryaniler 7. yüzyıldan sonra bu orucu, yani bu Ninova orucu denilen orucu tutmaya başlıyorlar. Bunu Ermeni Kilisesi de yapıyor. Ninova orucu deniyor bu oruca ve Yunus balığın karnında 3 gün 3 gece kaldığı gibi 3 gün 3 gece oruç tutuluyor. Ninova'daki halkın kaç gün oruç tuttuğunu bilmiyoruz ama genel olarak 3 gün ve 3 gece hiçbir şey yiyip içmediklerine inanılıyor. Ve dolayısıyla da insanlar buradaki orucu alarak 3 gün ve 3 gece oruç tutuyorlar. Tabii ki bu biraz daha sadeleştirilerek perhize dönüştürülmüştür. Bazı zamanlarda 5 gün boyunca perhiz yapanlar da vardır. Yine örneğin Süryanilerde de ve yine Ermeni kilisesinde de, yani Ortodoks kiliselerinde de İsa Mesih'in göğe alınmasından 50 gün önce perhiz denilen oruç tutulur. 50 gün boyunca insanlar ne hayvansal ürün tüketirler, sadece sebzeyle beslenirler. İsrail halkının 5. ayda ve 7. ayda da Kutsal Kitap'ta oruç tuttuklarını görüyoruz. Yani İsrail halkı için oruç tutmak düzenli olan bir şeydi. Karşılarına çıkan zorluklarda, zor durumlarda oruç tutarlardı ve düzenli olarak da oruç tutarlardı. Yalnız onların tuttuğu bu oruçta Tanrı onların orucunu kabul ediyor muydu, etmiyor muydu? Bu başka bir soru. Zekeriya kitabında şöyle okuyoruz. 7. bölüm 4. ve 5. ayetlerde her şeye egemen Rab bana dedi ki bütün ülke halkına ve kahinlere sor. 70 yıldır 5. ve 7. aylarda oruç tutup dövündüğünüzde gerçekten benim için mi oruç tuttunuz? İsrail halkı uzun süredir 70 yıldır oruç tutuyordu. 7. ayda ve 5. ayda. Ancak Tanrı onlara diyor ki sizin tuttuğunuz bu oruç, hatta 70 yıldır tuttuğunuz bu oruç maalesef benim onayımdan geçmiyor. Siz boşu boşuna kendinizi kandırıyorsunuz, kendinizi aldatıyorsunuz, yemek yemekten uzak duruyorsunuz. Ancak tuttuğunuz oruç benim istediğim oruç değildir diye İsrail halkına Tanrı söylüyor. İncil'e geçtiğimiz zamanda da İncil'de de İsa Mesih bir benzetme anlatıyor. Bu benzetmede bir ferisi vardı ve bu ferisi insanların önüne çıkıyor. Gururlu bir şekilde kendini yücelterek ben diyor haftada 2 gün oruç tutarım. İşte şu vergi görevlisi gibi değilim. Kendisini öven, haftada 2 gün oruç tuttuğunu söyleyen bir ferisiyi görüyoruz kutsal kitapta. Yine geçen hafta gördüğümüz gibi aslında Didake denilen eski ilk Hristiyanların kullandığı bir yardımcı el kitabında orada da Hristiyanların düzenli olarak oruç tuttuğunu görüyoruz. Her gün değil ama çarşamba ve cuma günleri o Hristiyanların düzenli olarak oruç tuttuklarını görüyoruz. İsa Mesih'e baktığımız zaman İncil'de İsa Mesih'in de oruç tuttuğunu görüyoruz. Çöle gitti.
Ve çölde 40 gün 40 gece oruç tuttuğunu görüyoruz. Büyük olasılıkla belki bir şeyler içmeye çalıştı İsa Mesih. Çünkü 40 gün sonra İsa'nın acıktığını kutsal kitapta okuyoruz. Musa da hatırlarsanız Sina Dağı'ndaydı ve 10 emiri almadan önce 40 gün boyunca ağzına bir şey koymadığını okuyoruz. Tabii ki Musa'nın bu orucu ve İsa'nın bu orucu hiçbir şey yemeden tuttukları oruç olağanüstü bir oruçtur, bir mucizedir. Dolayısıyla hiçbir insandan böyle bir oruç beklenmiyor. Tanrı'nın ancak gücü sayesinde bu orucu onlar tutabildiler, Musa tutabildi. Mucizevi bir durumdu. Ancak şu ilginçtir ki İsa Mesih çölde 40 gün oruç tuttuktan sonra acıktı ve şeytanın yani ayartıcının ona hemen geldiğini görüyoruz. Ve ona geldiği zaman ona dedi ki İsa 40 gün 40 gece oruç tuttuktan sonra acıktı. O zaman ayartıcı yani şeytan yaklaşıp Tanrı'nın oğluysan söyle şu taşlar ekmek olsun dedi. Yani şeytan İsa Mesih'in çok acıktığını biliyordu ve ona emir vererek, ona buyruk vererek onun en zayıf olduğu noktada onu etkilemek istedi. Ama İsa Mesih'in ruhu açıktı ve o oruç ve dua zamanında çok iyi bir zaman geçirmişti aslında ve yine Tanrı'nın sözünden şeytana yanıt verdi. Buradan görüyoruz ki aslında oruç tuttuğumuz zaman bizler de çeşitli ayartılarla karşı karşıya gelebiliriz. Şeytan bizim de zayıf noktamızı biliyor ve bu oruç tuttuğumuz zamanlarda bizi kızdırmak için, bizi öfkelendirmek için, bizi Rab'den uzaklaştırmak için her türlü zorluğu bize çıkartabilir. Birisi gelip bize kızıp çağırabilir, birisi bağırabilir, birisi hakkımızı yiyebilir ve bizim öfkelenmemizi, kızmamızı ya da ağzımızdan kötü söz çıkmasını sağlayabilir. Ancak bizler İsa Mesih'in yaptığı gibi ayık ve uyanık olmamız gerekiyor ve Tanrı'nın sözünü kullanarak şeytana karşı gelmemiz gerekiyor. İsa Mesih'in öğrencilerine baktığımız zaman onların da oruç tuttuğunu görüyoruz. Sürekli olarak oruç tutarlardı. Onlar da Rab'be danışmak için, Rabbin isteğini öğrenebilmek için oruç tutarlardı. Kaç gün oruç tuttuklarını bilmiyoruz ama büyük olasılıkla onlar da en az haftada 2 defa oruç tutarlardı. Bunu görebiliyoruz. O zaman şimdiye kadar baktığımız bu ayetlerde, kutsal kitaba baktığımız zaman bir günlük oruç, 7 günlük oruç, 3 gün ve 3 gecelik hiçbir şey yemeden içmeden yapılan oruç ya da Daniel'in yaptığı gibi 3 haftalık bir perhiz orucu tutulabilir. Ya da ilk Hristiyanların yaptığı gibi haftada 2 gün boyunca oruç tutabiliriz.
Yoel kitabında oruç için bir gün belirleyin diyor. Yani Tanrı aslında bizim oruç tutmamızı istiyor ve oruç için bir gün kararlaştırmamızı istiyor. Bu bir gün mü olacak, iki gün mü olacak, akşamları mı sadece yiyeceğiz? Bu duruma bizim karar vermemiz gerekiyor. Çünkü Kutsal Kitap bize şu kadar gün oruç tutmanız lazım, şu günlerde oruç tutmanız lazım diye herhangi bir buyrukta bulunmuyor. Ancak Kutsal Kitaba baktığımız zaman şu soruyu sormak yerinde olacaktır. Oruç tutarken şu soruyu sormak yerinde olacaktır. Tuttuğumuz orucu biz ne için tutuyoruz? Hangi amaçla tutuyoruz? Ve Rab bizim tuttuğumuz orucu onaylıyor mu? Tuttuğumuz oruçtan Rab hoşnut mu? Yoksa biz kendi kendimizi mi kandırıyoruz? Boşu boşuna yemek yemekten uzak duruyoruz ama Tanrı bizim orucumuzu onaylamıyor mu? Tuttuğumuz orucun Rabbin istediği oruçla bir ilgisi var mı? Bu konu üzerinde de düşünmemiz gerekiyor. O zaman kutsal kitaba baktığımız zaman Tanrı'nın oruç tutarken bize yaptığı bir uyarı var. Oruç tutarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu bizim için çok önemli. Biliyoruz ki bizim ülkemizde de belirli zamanlarda bir aylık oruç tutuluyor. Ancak insanlara baktığım zaman, çevredeki insanlara baktığım zaman oruç tutan insanların bazen daha da öfkeli olduğunu, daha da kızgın olduğunu görebiliyorum. İnsanlar birbirlerine bağırabiliyorlar, çağırabiliyorlar, küfredebiliyorlar, yalan söyleyebiliyorlar ama bir de oruç tutuyorlar. Tanrı'nın istediği oruç nedir? Oruç tutarken daha sinirli olmak, daha öfkeli olmak, başka insanları yaralamak doğru mu değil mi? Bunu göreceğiz. Çünkü kutsal kitaba baktığımız zaman Yahudilerde de buna benzer bir tavır görüyoruz ve Tanrı onları uyarıyor. Ondan önce Matta 6. bölüm 16 ve 18. ayette nasıl oruç tutmamız gerektiğini İsa Mesih bizlere anlatıyor. O ayetlerde şöyle okuyoruz. Oruç tuttuğunuz zaman iki yüzlüler gibi surat asmayın. Onlar oruç tuttuklarını insanlara belli etmek için kendilerine perişan bir görünüm verirler. Size doğrusunu söyleyeyim. Onlar ödüllerini almışlardır. Siz oruç tuttuğunuz zaman başınıza yağ sürüp yüzünüzü yıkayın. Öyle ki insanlara değil gizlide olan babanıza oruçlu görünesiniz. Gizlilik içinde yapılanı gören babanız sizi ödüllendirecektir. Maalesef İsrail halkı sözde oruç tuttuklarını sanıyorlardı. Ancak Tanrı onların tuttuğu orucun oruç olmadığını söyledi. Ve burada İsa Mesih bizlere sesleniyor. Oruç tuttuğunuz zaman bunu herkese yaymayın. Ne kadar oruçlu olduğunuzu, ne kadar Tanrı'yı sevdiğinizi, ne kadar dindar olduğunuzu göstermek için yüzünüzü asmayın. Hatta insanlar bunu anlamasın diye diyor, başınıza yağ sürün ve yüzünüzü yıkayın.
Öyle ki gizlide olan babanız sizi görsün ve sizi ödüllendirsin diyor Kutsal Kitap. O zaman tıpkı verme konusunda İsa Mesih'in verdiği örnekte olduğu gibi sol elin sağ elin ne yaptığını bilmesin diyor. Aynı şekilde oruç tuttuğumuz zaman da bu orucun başka insanlara yaymamıza, anlatmamıza, söylememize ve bundan övünç ve gurur duymamıza gerek yok. Tıpkı İncil'de okuduğumuz gibi o Ferisi oruç tuttuğunu herkese göstermek ve ne kadar iyi bir adam olduğunu, dindar adam olduğunu göstermek istiyordu. Ancak İsa Mesih bu orucun doğru bir oruç olmadığını görüyoruz. Tanrı orucumuzu kabul etmeyebilir mi? Evet, Tanrı bizim tuttuğumuz orucu kabul etmeyebilir, onaylamayabilir. Bunun nedenleri var. Tanrı Kutsal Kitap'ta İsrail halkının tuttuğu orucu kabul etmedi ve onaylamadı. Yeşaya 58. bölümde bunun nedenlerini görüyoruz. Oruç nasıl tutmaları gerektiğini görüyoruz ve oruç tutmanın sonucunda Rabbin onları nasıl bereketleyeceğini de görüyoruz. O zaman bu ayetlere birlikte bakalım. Yeşaya 58. bölüm 3 ve 5. ayetleri okuyalım. Diyorlar ki, oruç tuttuğumuzu neden görmüyor? İsteklerimizi denetlediğimizi neden fark etmiyorsun? Bakın, oruç tuttuğunuz gün keyfinize bakıyor, işçilerinizi eziyorsunuz. Orucunuz kavgayla, çekişmeyle, şiddetli yumruklaşmayla bitiyor. Bugünkü gibi oruç tutmakla sesinizi yükseklere duyuramazsınız. İstediğim oruç bu mu sanıyorsunuz? İnsanın isteklerini denetlemesi gereken gün böyle mi olmalı? Kamış gibi baş eğip çul ve kül üzerine mi oturmalı? Siz buna mı oruç, Rabbi hoşnut eden gün diyorsunuz? Evet, İsrail halkı oruç tuttuğunu sanıyordu. Ve oruç tuttuğu zaman Tanrım niye beni işitmiyorsun, neden beni duymuyorsun diye Tanrı'ya yakarıyorlardı. Ancak Tanrı onlara dedi ki tuttuğunuz oruç benim istediğim oruç değil. Ve onların orucunu onaylamadı. O zaman ayetin devamında Tanrı'nın istediği orucun nasıl olduğunu görüyoruz Kutsal Kitap'ta. Tanrı bunu bütün İsrail oğullarına duyuruyor ve aynı zamanda bizlere de duyuruyor. Nasıl oruç tutmamız gerektiğiyle ilgili. 6. ayetten sonra şöyle okuyoruz. Benim istediğim oruç, haksız yere zincire, boyunduruğa vurulanları özgür kılmak, tutsakları salıvermek, her türlü boyunduruğu kırmak değil mi? Yiyeceğinizi açla paylaşmak değil mi? Barınaksız yoksulları evinize alır, çıplak gördüğünüzde giydirir, yakınlarınızdan yardımınızı esirgemezseniz, 9. ayette şöyle devam ediyor. Eğer boyunduruğa kaba işaretler yapmaya, yani parmak uzatmaya, tehdit etmeyi, suçlamayı, kötücül konuşmalara son verirseniz, açlar uğruna kendinizi feda eder, yoksulların gereksinimini karşılarsanız size şu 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 bereketleri vereceğim diyor Tanrı'nın sözü. Yani onun istediği bir oruç şekli var ve bu oruç tutarken Tanrı diyor ki insanlara yardım edin.
Boyunduruğa vurulanları özgür kılın. Tutsakları salıvermek için Rabbi için çalışın. Boyundurukları kırın. İnsanların özgür olmalarını sağlayın. Yiyeceklerinizi aç olanla, ihtiyacı olanlarla paylaşın. Ruhsal olarak da bunu algılayabiliriz. Ruhsal olarak da zor durumda olan kardeşlerinize yardım edin. Destek olun. Onların Rab'de büyümesine ve gelişmesine yardımcı olun. Ve kesinlikle oruç tutarken başka insanları eleştirmeyin. Başka insanlara parmağınızı uzatmayın. Kötü konuşmayın ve öfkelenmeyin diyor. Açlar uğruna kendinizi feda edin ve özellikle yoksulların gereksinimlerini karşılayın diye Tanrı bize söylüyor. İşte bu şekilde yapılan bir orucu Tanrı'nın onayladığını kutsal kitapta görüyoruz. Ayette şöyle söylüyor. Işığınız tan gibi ağaracak, çabucak şifa bulacaksınız. Doğruluğunuz önünüzden gidecek. Rabbin yüceliği artçınız olacak. O zaman yardım çağrılarınıza Rab yanıt verecek. Feryat ettiğinizde işte buradayım diyecek. 9. ayette diyor, ışığınız karanlıkta parlayacak, karanlığınız öğlen gibi ışıyacak. Rab her zaman size yol gösterecek, kurak topraklarda sizi doyurup güçlendirecek. İyi sulanmış bahçe gibi, tükenmez su kaynağı gibi olacaksınız. Halkınız eski yıkıntıları onaracak, geçmiş kuşakların temelleri üzerine yeni yapılar dikeceksiniz. Duvardaki gedikleri onaran, sokakları oturulacak hale getiren denecek sizlere. Evet, bu ayetlere baktığımız zaman Tanrı'nın bize vaat ettiği 9 bereketi burada görüyoruz. Birincisi diyor ki ışığınız tan gibi ağaracak. Yani bizler Rabbin istediği gibi oruç tuttuğumuz zaman bu karanlık dünyada biz Rabbin ışıkları olacağız. Rabbin ışığı olarak bu karanlık dünyada parlayacağız. İkinci noktada şifa bulacaksınız diyor. Yani Rab bize şifa verecek, sağlık verecek ve hayatlarımızı iyileştirecek. Üçüncü noktada doğru kişiler olarak tanınacağız. Rabbin istediği gibi oruç tuttuğumuz zaman insanlar bize baktıkları zaman bu insan ne kadar doğru bir biri, ne kadar iyi bir hayatı var, doğru bir yaşam sürüyor, ağzından kötü bir söz çıkmıyor diye bizi Rabbin gözünde, Rabbin önünde övecekler ve yüceltecekler. Ve ayetin devamında da zaten onu söylüyor. Rabbin yüceliği bizimle beraber olacak. Biz Rabbin istediği gibi oruç tuttuğumuz zaman Rab bize kendi yüceliğini gösterecek, bizimle beraber olacaktır. Beşinci noktada Rab bizim dualarımızı yanıtlayacak. Bunu görüyoruz. Biz Rabbin istediği gibi oruç tuttuğumuz zaman evet o bizim dualarımızı yanıtlayacak. Altıncı noktada Rab bize sürekli olarak yol gösterecek. Rabbin bereketleri ne kadar harikadır değil mi? Onun istediği gibi oruç tuttuğumuz zaman Diyor ki Rab size sürekli olarak yol gösterecek. 7. noktada bizi besleyecek. Onu okuyoruz. Kurak topraklarda sizi doyurup güçlendirecek diyor. Evet, etrafımızda birçok zorluklar, problemler, sıkıntılar olabilir ama Rab bizi besleyeceğini, bizi doyuracağını, doyurucu bir hayat süreceğimizi Rab bize söylüyor. 8. noktada Rabbin canlılığı, verimliliği bizim hayatımızda olacak. Tıpkı iyi sulanmış bahçe gibi, tükenmez su kaynağı gibi olacaksınız diyor. Yani verimli bir hayatınız olacak, bereketli bir hayatınız olacak. Tıpkı İsa'nın söylediği gibi bana iman edenin içinden diri su ırmakları akacaktır diyor. Ve biz oruçla Rab'be yaklaştığımız zaman, doğru bir oruçla Rab'be yaklaştığımız zaman içimizden diri su ırmakları akacak ve başka insanlara da yaşam vermeye gidecek. 9. noktada şunu görüyoruz. Rab bizim yaptığımız işleri destekleyecek. Burada görüyoruz ki İsrail halkı eski yıkıntıları onaracaktı ve sokakları oturacak hale getirecekti. Duvardaki gedikleri onaracaktı ve yeni yapılar dikeceklerdi. Dolayısıyla yapılan her işte, yaptığımız her işte Rabbin bizimle beraber olduğunu göreceğiz. Doğru ve iyi bir şekilde oruç tuttuğumuz zaman. Evet, kutsal kitaba baktığımız zaman Rab bize diyor ki oruç için bir gün belirleyin. Sevgili kardeşim, sen de kendi hayatında oruç için bir gün belirle. Bu haftada bir gün olabilir, haftada iki gün olabilir, bilmiyorum ayda bir gün olabilir ama yeter ki oruç için bir gün belirleyelim ve geçen hafta da paylaştığım gibi bu 6-7 noktada Rabbin önünde duralım, Rabbin huzurunda duralım ve Rab'den isteyelim, Rab'den dinleyelim. Rab'be daha yakın olmaya çalışalım, onu daha iyi tanımaya çalışalım, onun sözünü daha iyi algılamaya çalışalım. Öyle ki Rabbin bereketleri, sevgisi bizim hayatımızda devam etsin. Tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor. Oruç tutacağımız zaman, tam oruç tutmaya karar verdiğimiz zaman güzel kokular duyabiliriz. Eşimiz çok güzel, harika yemekler pişirmiş olabilir. Ancak biz buna karar verdiğimiz için bütün bunlara hayır dememiz gerekiyor. Şeytanın ayartılarına da hayır dememiz gerekiyor ve Rab'be yaklaşmamız gerekiyor. Kutsal kitapta Rabbin kendisini arayanları ödüllendireceğinden söz ediyor. Rab onu arayanları ödüllendirir. O zaman bizler de duayla, oruçla Rabbi arayalım, Rab'be yakaralım ve oruç için bir gün belirleyerek Rabbin önünde duralım. Bu şekilde de ruhsal olarak daha çok büyümeye, gelişmeye, Rab'be hizmet etmeye, ışık olmaya ve verimli olmaya çalışalım. Rab her birinizi bereketlesin, sevgisi ve esenliğiyle doldursun. Hoşça kalın.